Herkese merhaba. Şimdi çok basit bir tart hamuru yapacağım aslında. E, kakaolu bir tart hamuru bu. Çok standart, genelde büyük ihtimalle bildiğiniz, belki de sık sık yaptığınız basit tart hamurlarından bir tanesi. Fakat bununla ilgili en çok sorulan sorulardan bir tanesi e, niçin soğuk tereyağı kullanıyoruz? Erimiş tereyağı, soğuk tereyağı, e, yumuşak tereyağının kullanımlarda o ürüne ne gibi bir farklılığı var? Şimdi e, şöyle söyleyeyim, eğer yaptığınız ürünün tam olarak birbirine bitişmesini istemiyorsanız, bütün malzemeler tam olarak birbirine karışmasın, biraz ağızda dağılsın, dağılan bir dokusu olsun, arada minik boşluklar, minik cepçikler kalsın istiyorsanız eğer, soğuk bir tereyağı kullanırsınız. Ee, bazı kurabiye hamurları, tart, pay, kiş hamurları bu sınıfa girer ve soğuk tereyağı kullanmamızdaki, bunun önerilmesindeki sebep malzemelerin birbirine tam olarak karışmayacak olması, ağızda dağılan kırılgan bir yapı olmasını istediğimiz için. Ee, eğer tarif size e, yumuşak bir tereyağı kullanmanızı öneriyorsa büyük ihtimalle bir creaming tekniği söz konusudur. Yani yumuşak tereyağı çırpılacak, büyük ihtimalle bir şeker, pudra şekeri veya toz şeker olabilir veya esmer şeker. Şekerle çırpılacak ve hafif hava alması sağlanarak kabaracak demektir. Böyle bir tarifte tereyağı inşasına malzemenin, yani o bütün içeriklerin birbirine karışmasına ve birleşmesine yardımcı olur. Fakat kabarmaya ve dokuya çok büyük bir etkisi olmaz. Bunlar genelde creaming metoduyla yapılan bazı kurabiyeler, mesela landeşe dediğimiz o pastane kurabiyeleri veya bazı sponge keklerdir. Çok düzgün ve homojen bir doku vardır. Tereyağı kabarmaya çok fazla fark etki etmez fakat yapıya destek verir. Eğer erimiş bir yağ kullanmanız öneriliyorsa tereyağı birincisi aroma olarak, ikincisi kabarma ve yapısal olarak bütün özelliklerini o tarifte, o üründe kullanıyor demektir. Chocolate chips kurabiyeler, bazı erimiş yağ kullandığınız kekler bu sınıfa girebilir. Şimdi çoğunlukla hamurlarda, tart, pay, kiş hamurlarında soğuk tereyağı kullanmam bana diyor ki bir de o hamuru çok fazla yoğurma. Yoğurma işini çok uzatma.
Yoğurma işin uzarsa unun içindeki gluten de aktifleşmeye başlar ve hamurun ağızda dağılma özelliğinden daha gevrek, daha sert, daha lastikli bir hale gelir. Dolayısıyla soğuk tereyağı ve az yoğurma tart, pay, kiş hamurlarının en önemli kriterlerinden bir tanesi. Bırakın dağınık görünsün, bırakın arada yağ parçacıkları kalsın. O yağ parçacıkları fırına hamur ilk girdiğinde önce eriyor. Sonra içindeki yağın içindeki su buharlaşırken hafifçe hamuru ittiriyor ve böylece orada minik içinde harika bir süt kremasının kaldığı, tereyağı aromasının kaldığı minik cepçikler oluşturuyor. Bu da o kırılgan, dağılgan hali oluşturuyor ki bu iyi bir şey. Evet, işlerken sizi zorluyor. Açarken zor belki. Burada belki size destek olacak şey, eğer çok kırılgan bir hamursa, e, açmakta, kalıba yerleştirmekte zorluk çekiyorsanız bir çorba kaşığı kadar su ilave edebilirsiniz içine. Fakat yine de hiçbir şekilde çok fazla yoğurmamaya gayret edin. Şimdi ilk önce yağı, e, unumu koyuyorum makineye. Bu arada bir palet aparat kullanıyorum bunun için. Ve de küçük parçalara ayrılmış tereyağımı atıyorum. Şekerim var. Bütün kuru malzeme aslına bakarsanız. Bir tane küçük yumurtam var, onu dışarıda bırakacağım. İlk önce bütün bu kuru malzemeyle bu soğuk minik parçalara ayrılmış tereyağının birazcık kırıntı kıvamına gelmesini bekleyeceğim. Bu arada az bir şey vanilya da atıyorum içine. Şöyle bir tutam. Yumurtamı ayrı bir kaba kırıyorum. Ve ilk önce bu soğuk tereyağının birazcık parçalanmasını, kesinlikle eritmeden ve yumuşatmadan biraz parçalanmasını, bir kırıntımsı bir hamur, böyle parça parça bir hamur haline gelmesini bekleyeceğim. Bunun için çok fazla vakit geçmesine gerek olmuyor. Ee, çok hızlanmadan bir iki dakika işinizi görür. Şimdi şöyle bir bakalım. Bakın hamur, yağlar böyle minik minik parçalar halinde içinde, ben onları hissediyorum elimle. Fakat hamur hiçbir şekilde bir araya gelmedi. Şu anda zaten yumurtasız hamurun bir araya gelmesini de beklemiyorum. Bakın böyle yağ parçaları da var içinde biraz ele gelen. Bunlar önemli değil. Bunlar kalabilir. Tereyağları hafifçe ufalandığında artık bir tane yumurtamı içine ilave ediyorum. Dediğim gibi eğer bu noktada Hamurunuzun kırılıp dökülmesini işlerken size zorluk çıkarmasını istemiyorsanız bu noktada bir çorba kaşığı soğuk su da ilave edebilirsiniz içine, ama bırakın kırılsın dökülsün çünkü hiçbir önemi yok bunun. Her halükarda e, fırına girdiğinde ilk önce hamur gevşeyecek ve bu gevşeme esnasında da o yamalar yüzde doksan dokuz, yüzde bir ihtimal var, o da su koyarsanız olmayabiliyor. E, bu haliyle zaten o yamalar güzelce yapışacak. Şimdi yumurtamı koydum. Artık hamurun bir araya gelmesini bekliyorum. Hamur toparlandı. Bundan daha fazla makinede kalmanıza gerek yok. Hemen şöyle biraz tezgaha çıkartacağım hamuru. Evet. Çok minik, yani bu kırık dökük hal birazcık homojenleşsin. Biraz hamur parçacıkları birbirine yapışsın diye. Hamur şu anda hala serin. Ilık, ılıtmadan ve ısıtmadan hamuru bu bir araya getirme işini de bence hızlı bir şekilde yapınız. Yani işte şurada bir yağ parçası var mesela. Onu çok umursamıyorum. Bakın böyle çok homojen gibi değil. Böyle biraz kırık dökük görüntüsü var. Ki bu bana bu hamur piştikten sonra da yerken ağızda dağılan bir hamur olacağını aslında önceden ipucunu veren bir şey. Bir disk şekline getiriyorum hamurumu. Ve de mutlaka en az bir yirmi dakika, yarım saat. Şimdi strece de saracağım ve buzdolabında bekleteceğim. E, tart, pay, kiş hamurlarınızı bir topaç gibi değil, mutlaka böyle bir iki santimlik bir disk haline getirerek saklayın ve öyle e, yani bastırın güzelce ve böyle e, şu halde, yani disk dediğim şöyle bir şey, e, bu şekilde dinlendirin. Çünkü bir topaç gibi dinlendirirseniz dışı ve içi e, eşit miktarda soğumuyor ve eşit miktarda e, sertlik ve yumuşaklık çok büyük farklılıklar oluşturuyor. O zaman açarken zorluk çekeceksiniz demektir. Ne kadar ince dinlendirirseniz o kadar iyi. E, ikinci bir şey, bu hamuru iki yağlı kağıt arasında böyle üç dört milim kalınlığında açıp, yani son kullanma e, kalınlığında açıp dip frize atabilirsiniz. Bunlardan yapın beş ölçü. Açın, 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 açın. Üst üste üst üste aralarına yağlı kağıt. Bunları bir strece sarın ve atın dip frize.
Bir misafiriniz geleceğinde hemen çıkartın. Zaten çok ince açmış olacağınız için üç dört milim kalınlığında tezgah üstünde en az beş dakikada hemencecik yumuşayacaktır ve o sertlik işlemenize de çok büyük destek verecektir. Şimdi ben birazdan açacağım için bunu bir strece sarıyorum ve de bir yarım saat buzdolabında bekleteceğim.